Mantar avına çıktık. Bakalım mantar bulabileceğiz mi? Bizden önce çok gelen olmuş. Mantarlar var ama işte bizim aradıklarımızdan. Evet, bir tane daha bulduk. Bereketi içinde olsun. Evet, çok güzeller ya. İçi kızıl mantar. Şurada da kardeşi duruyor, saklanmış. Oo, bir taneleri. Mantar ararken hayvan yuvası bulduk. Tam karşısında da su. Gölet yapmışlar aracın orasını. Yine başka bir gün mantar aramaya çıktık. Ormanımızı değiştirdik. Hiç girmediğimiz bir ormana geldik. Allah'ım böyle bir şey olamaz ya. Kimse girmemiş. 4-5 senedir ben mantar arıyorum. Daha önceki senelerde çok buluyorduk. Bu son senelerde orman yasağı çıktı ya. Bulamıyorduk. Yağmur da yağmıyordu. Bakar mısınız ya? Allah gözümü de <laughs> doyurdu. Gönlümü de doyurdu. Bunun içinde de var çıkınımızda. İşte teşekkür ediyoruz doğaya. Bunu da suda haşlayacağız. Sonra da soğanla kavuracağız. İçine pul biber koyacağız. Salça koymayacağız. Ama bu yaptıklarımızı ilk sudan geçiriyoruz. Böyle temizliyoruz, ayırıyoruz. Ondan sonra ben bunu tekrar suya koyacağım. Bir saat bekleteceğim. İyice tozları şeyleri dökülsün diye. Ondan sonra haşlayacağım. Haşlamasını çok uzun sürdürmeyeceğim. Bir 10 dakika haşlanacak. Ondan sonra da süzeceğim. Bunlar da atık olanlar. Onları da parçalayacağım. Bahçeye serpeleyeceğim. Doğal gübre olsun diye. Evet. Mantar için soğanı piyazlık olacak şekilde doğradım. Şimdi yağda közlüyorum. Onu biraz kavurduktan sonra pul biber koyacağım. Peşine de mantarı koyacağım. Azıcık bir kavurduktan sonra kapatacağım. Ben piyazlık şekilde seviyorum soğanı.
Şu anda topladığımız mantarların çeşitlerine göre ayırdık. Bunu tavada fırına süreceğiz bunu tepside. Bir sudan geçirdik, temizledik. Şimdi yok. Evet, fırındaki tepside mantarımız pişti. Bu da kavurma soğanlı mantarımız. Çayımızın yanında güzel gidiyor.